Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online klasman maç atacağız. Normal bir maç olacak gördüğünüz gibi. Klasman sekizinci klasmandayım. Yani genellikle önceden çok oynardım. Şimdi çok etkinlik yapıyorum. Hesabı yine açtım. Neredeyse üç haftalık bir hesap olacak. Bu şekilde. Bu takımla şimdi bir online klasman maç atalım. Rakibimiz bulunsun. Geliyorum. Evet, sonunda uzun bir bekleyişin ardından rakibimiz buldu. Bir dişli bir rakip. Ya bizim internette güzel çekiyor gördüğünüz gibi. üç bin dört gücünde bizden üstün üstün bir kolektif gücüne sahip. Bakalım. Bizim takım bu şekilde gördüğünüz gibi. Diğer rakibe bakalım. Rakipte de Lewandowski var, normal kart. Bu şekilde Zaniolo doksan yedilik güzel kartları var yedeklerinde. Şimdi maça geçelim. Biz Luis Roman'ı kullanıyor. Ben de Zeytler'i kullanıyorum. Maça bizim vuruşumuzla başlıyor. Eğer kasma varsa internetten dolayıdır. Telefon oyunla alakası yok. Yani telefonla alakası yok. Şimdi Lewandowski dur, Lewandowski geçti. Lewandowski, Ederson. Hızlıca başlatıyor şimdi topu. Reece James indirdi. Paul Pogba. Reece James. Hikmetson. Reece James. Diamonde. Sağ tarafa oynadı Hikmetson. Ona değil ya. Hiç istemediğim yerlere gidiyor şu an toplar. Reece baktı ortaya. Ortası çok yavaş. Reece James. De Bruyne. Paul Pogba. Lewandowski. Alamadı Akanji. Akanji'nin sağ tarafa şimdi Lionel Messi. Messi Singo. Paul Pogba. De Bruyne. Lewandowski. Mison. Mison arapası Akanji girdi araya. Akanji'den şimdi sol tarafa Neymar Junior'a. Neymar Junior arapası Reece James. Ederson. Singo. Romeo çok güzel çıktık o aralardan. Neymar şimdi oynadı De Bruyne. Kevin De Bruyne, Toni Kroos geldi ve aldı topu. Burası boş, orada değil ya. Hiç istemediğim yerlere gidiyor toplar hep. Pogba alamadı. Neymar. Sol Balde'ye doğru aldık, oradan uzaklaştırdık. Hikminson. Tchouaméni. Lewandowski yandan sakla dışarıya.
Kevin De Bruyne, Pogba. Lewandowski şimdi gördü Neymar'ı. Neymar geçmedi Reece James. Uzun bir top. Singo. Diamonde. Neymar uzaktan vuruyor. Ederson çıkarıyor. Çıkmadı yetişebilir ve iki yarı bitmek üzere bitti. sıfır sıfır yani böyle pek bir şutumuz gelmedi bizim. Ya şutumuz yoktu açıkçası. Top oynama bizde ama şut gelmedi. Victor Osimhen'in vuruşuyla on rakibimiz başladı. Alisson. Alisson. Akanji. Osimhen. Geçmedi. Niye bıraktı orada Davies? Pedri şut. Ederson. Şimdi Lionel Messi topun başında. Messi kullandı kaleye. Gol mü? Ederson'da kaldı. Ederson bekledi. Ona değildi ama olsun. Davies. Neymar. Pogba. Yine geçmedim. Tchouaméni. Reis. Hikmin. Pogba. Öncesinde Toni Kroos. Toni Kroos gerçekten çok güzel bir top kesmeler yapıyor bu maçta. Pogba. Hızlı. Milton. De Bruyne'nin arabası geçmedi. Oyun planı. Bakalım kimlerimiz var. Petkovic alalım. Hiç morallerine bakmayacağım. Ya da şu morallerden dolayı alalım bakayım. Garnacho. Veratut'umuzu alalım. Evet. Son değişiklik böyle. Devam. Liglerimiz gerçekleşiyor. Oyuna gidip bakalım nasıl olacak. Bitkileri çekeceğim hemen. Çünkü bizim yapmamız lazım artık şutlar. Orta Garnacho. Şimdi Messi'ye düştü. Lionel Messi. Gitme gitme gitme. Çok güzel. Çok bekliyorlar ya. Aldık Petkovic. Garnacho. Veretout. Veretout önünde kal. Ya nasıl kalmadı o? James aldı. Messi. De Bruyne hızlı. Çok güzel Messi. Messi gitti. Messi sağ tarafa Reece James. Orta. Petkovic. Corner mi out? Nasıl out ya o? Şuradan alamıyoruz mu topu kardeşim? Romeo indiremedim. Messi, Reece James, Reece James geçirme çok güzel. Toni Kroos. Toni Kroos uzaklaştırdı mı, ne yaptı? Vurdu mu? Hiçbir şey anlamadım. Out. Vur. Romeo. Veretout. Messi. Ederson. Romeo. Singo. Singo ne yaptı? Singo. Diamonde.
Messi sağ tarafa Reece James. Reece James baktı ortaya, orta Petkovic. Petkovic dakika doksan artı üç, doksan artı iki verdiler ama Petkovic mükemmel bir kafa. Mükemmel. Direkten top ağlara gidiyor. Çok güzel bir gol oldu. Golazo. İşte izliyoruz. Reece James girdi. Orta Petkovic çok güzel vurdu. Ve takımın galibiyeti getirmek üzere ve maç bitiyor. Hem klasman atladık hem de maçı kazandık. Çok güzel oldu bu. Aslında rakip daha çok geldi. Bakın bir şutumuz var, biri de tuttu. Petkovic yedi nokta sıfır. Petkovic zaten çok uzun boylu bir futbolcu. Orta kafa gol şeklinde bir tarz oyuncu. Evet, şimdi yedinci klasmana geçeceğiz. İlk önce bir Petkovic'in Petkovic'in boyunu merak ettim. Hiç bakmadım ama uzun boylu bir futbolcu. Bakalım bir doksan üç. Aynen bir doksan üç boyuna sahip. Gerçekten çok güzel kafaları ve kafaları var. Evet, şimdi yedinci klasmana geçelim. yedinci klasmana yükseldik. dokuz puan. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Öyle online maç attık klasmanla. Bir sonraki videolarda da devam edecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.